Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sizden gelen istekler doğrultusunda video çekmeye tabii devam ediyoruz. Bu sene üniversite sınavına girecek arkadaşların sorumlu olduğu beyaz kapaklı bir kitap var biliyorsunuz. O kitapta itme momentum konusunun alıştırma ve bölüm sonu sorularını çözeceğiz bu arada. Hemen başlayalım zaman geçirmeden. 70. alıştırmayla başlıyorum. Kütlesi 3 kilogram olan cisim şekildeki gibi 10 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla düşey aşağı yönde atılmış. Bakın burada hızını görüyoruz. Cismin hızının büyüklüğü bir süre sonra 30 metre bölü saniye oluyor. Buna göre momentumdaki değişim nedir diye soruyor. Momentum değişimi P son eksi P ilk diye buraya yazalım. Ve momentumun da tabii kütle ile hızın çarpımı olduğunu hatırlayalım. Eksi yine kütle çarpı hızın değeri. Şimdi son hız 30. Kütle 3 eksi yine kütlesi 3. İlk hız da 10. Farkı burası 90, burası 30 olduğu için fark 60 geliyor. Demek ki momentum değişimi 60 kg metre bölü saniyeymiş. İlk alıştırma oldukça kolay bir alıştırma ama olsun. Çözeceğiz işte böyle sıradan soruları diyoruz ve geçiyoruz bir diğer alıştırmaya. Bakalım diğer alıştırmada ne diyor? Evet, pardon, hemen şöyle sayfayı bir değiştirelim. Diğer alıştırmada sürtünmelerin ihmal edildiği düzlemde durmakta olan 2 kilogram kütleli cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre cismin çizgisel momentum zaman grafiğini çiziniz diyor. Hemen oluşturalım bu grafiği. Şu düşey sütun momentum, çizgisel momentum, yatay sütunda zaman. Bu arada F ile T'nin çarpımı biliyorsunuz itmeyi veriyor. F çarpı T eşittir itme. İtme de aynı zamanda momentum değişimine eşit. İtme de momentum değişimine eşit. Şimdi FT grafiğinin, burada görüyorsunuz FT grafiğinin altında kalan alan itmeyi aynı zamanda da momentum değişimini verir. Bu ilkeden yola çıkarak 20 çarpı 1'den burada 20'lik bir alan var. Dolayısıyla cismin momentumu sıfırdan önce 20'ye çıkacak. Bakın ilk alanda birlikte 20'ye çıkacak. Bu tabii bu arada kaç saniye zaman geçmiş oluyor? 1 saniye zaman geçmiş oluyor. Daha sonra burada 2 ile 1 arası 1 olduğu için 1 çarpı eksi 10'dan eksi 10'luk bir alan var. Yani 20'den eksi 10'luk bir değişimle momentum 10'a düşecek. Zaman ikinci saniye gösteriyor. Daha sonra bir eksi 10'luk bir alan daha ve sıfıra düşecek. Zaman 3. saniye olduğunda işte bizim hareketlinin momentum zaman grafiği bu şekilde olacak diye söylüyorum. Yani FT grafiğinin altında kalan alan momentumdaki değişimi Veriyor ve geldik bir başka örneğe. Bakalım burada ne diyor bize? Sürtünmenin ihmal edildiği düzlemde durmakta olan bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. T anında momentumu P ve enerjisi E'dir diyor. Buna göre 2T ve 3T anlarında momentumunu ve kinetik enerjisini soruyor. Hemen başlıyorum. Az önceki soruda da anlatmıştım. FT grafiğinin altında kalan alan momentum değişimini verir. Yani hareketli birinci bölgede P kadar momentum kazanmışsa ikinci bölgede 2P daha kadar momentum kazanacak ve momentum 3P'ye çıkacak. Üçüncü bölgede 1P kadar daha kazanıp momentumu 4P'ye çıkacak. Bunları nereden anladım hemen şöyle söyleyeyim. Grafiğin altında kalan alandan anlıyorum tabii ki de. Burada F yükseklik çarpı T taban alanı bölü 2. Yani FT bölü 2'ye. FT bölü 2'ye P demişsek buradaki dikdörtgen alan hesaplanırken F çarpı T, F çarpı T bu da haliyle 2P edecek. Yani bu şekilde hesaplıyoruz. Sonuç itibariyle şöyle bir geriye gidelim. Sayfayı bir temizleyelim. Hareketli 1P momentum burada kazanıyor. 2P momentum burada. 1P momentum da burada kazanıyor. Dolayısıyla 2T anındaki momentumu P artı 2P'den 3P oluyor. 3T anındaki momentumu ise 1P daha eklenip 4P oluyor. İşte momentum bu şekilde bulunuyor. Gelelim kinetik enerjiye. Biliyorsunuz momentum kütle ile hızın çarpımıdır. Momentum 1P iken hız 1V ise momentum 3P iken hız 3V, momentum 4P iken hız 4V olur. Peki enerjiye nasıl gideceğiz? Kinetik enerji arkadaşlar hızın karesiyle artar. Yani 1 bölü 2 mv kare ile bulunuyor. Hız 1V iken enerji E kadarsa, hız 1V iken enerji E kadarsa, hız 3V iken enerji karesinden dolayı 9E, hız 4V iken yine karesinden dolayı enerjisi 16E kadar olur diye 72. alıştırmayı da böylece halletmiş olduk. Ve devam ediyoruz bakalım sıradaki alıştırmaya. Burada da bir momentum zaman grafiği vermiş ve bir cisme uygulanan kuvveti soruyor. Burada da şunu hatırlıyoruz. Kuvvetle sürenin çarpımı biliyorsunuz itmeyi veriyor. İtme de momentumdaki değişime eşit. İtme de momentum değişimine eşit. Daha sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu T'yi alt tarafa atıyoruz. Ve karşımıza şu çıkıyor. Momentum bölü zaman eşittir kuvvet. Şimdi bölüm durumundaki değerlerden bir grafik yapılmışsa, bölüm durumundaki değerlerden grafik yapılmışsa bu sefer de eğim eşitliğin diğer tarafını verir. Yani Momentum zaman grafiğinin eğimi kuvveti verecek. Şimdi bu bilgilerin eşliğinde birinci bölgede eğimi hesaplıyorum. Yüksekliğe bakıyorum. 1, 2, 3. Yükseklik 3. Taban 2. 3 bölü 2 kuvveti verecek. Demek ki birinci bölgede cisme etki eden kuvvet 3 bölü 2'ymiş. Gelelim ikinci bölgedeki eğim nasıl hesaplanacak? Eğim tabii ki de şunu yapıyoruz. Yani bu açının mesela şuradaki teta açısının karşı kenarını komşu kenarına bölüyoruz. Yükseklik 2, komşu kenarda 1, 2, 3, 4. 2 bölü 4'ten bu da 1 bölü 2 gelecek. Dolayısıyla F1 bölü F2 oranı burada 3 olarak bulunacak diye arkadaşlar söylüyorum. Yani demek ki momentum zaman grafiğinin eğimi bize kuvveti veriyor dedik ve devam ediyoruz. Bakalım ne diyor? 2M kütleli K cismi 3V büyüklüğünde ve 3M kütleli L cismi 2V büyüklüğünde hızla hareket ediyorlar ve bir süre sonra da esnek çarpışma yapıyorlar ve cisimlerin çarpışmadan sonra hızlarının büyüklüğü ne olur diye soruyor. Hemen şöyle yapıyoruz. İlk durumda P ilk diyelim buna. 6 mv bunun momentumu var. 6 mv'de bunun momentumu var. Toplam 12 mv momentum var. Momentum korunumu gereği son durumda da momentum bu değere eşit olacak. Tabii ben burada soruları biraz böyle hızlı çözüyorum. Çünkü bunlar zaten konu anlatım videolarında ayrıntılı bir şekilde bunların nasıl yapılacağını anlatıyorum. O yüzden de burada çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Merak ediyorsanız esnek çarpışmada hız nasıl hesaplanıyor diye o videolara bakabilirsiniz diyor ve devam ediyorum. Şimdi 12 MV'lik momentum eşittir toplam kütle çarpı ortalama hız diyorum. Biliyorsunuz bunda böyle güzel bir taktiğim vardı. Size daha önce anlatmıştım o konu anlatım videolarında, eğer takip ediyorsanız orada görebilirsiniz. Toplam kütle 2M artı 3M'den 5M. Buradan ortalama hız 12V bölü 5 çıkıyor. Daha sonra şöyle yapıyoruz. Ortalama hız K'nın çarpışma öncesi ve çarpışma sonrası hızlarının aritmetik ortalamasıdır. Yine ortalama hız L'nin çarpışma öncesi ve sonrası hızlarının aritmetik ortalamasıdır diye söylüyorum. Ortalama hızı 12 bölü 5 olarak bulduk. Ortalama hız 12 bölü 5. K'nın çarpışmadan önceki hızı 3. Buraya yazıyorum. Daha sonra 2'yi bu tarafa atıyorum. 3 de tabii negatif olarak geçiyor ve K'nın çarpışmadan sonraki hızının 24 bölü 5 eksi 3 olduğunu gösteriyorum. Ki bu da 24'ten 15 çıkarsa ne kalır? 9 bölü 5 değil mi? Evet, 9 bölü 5 olarak bunu bulmuş oluyoruz. Aynı şeyi bir de L için yapıyorsunuz. Ortalama hızına 12 bölü 5 yazıyorsunuz. Ve L'nin hızına da 2'yi koyuyorsunuz ve L'nin de çarpışmadan sonraki hızını bulabiliyorsunuz. Yöntemimiz böyle. Güzel de pratikte bir yöntem diyor ve hemen bir başka soruya geçiyorum.
Evet, bu soruda da diyor ki sürtünmenin ihmal edildiği sistemde M kütleli K cismi durmakta olan M kütleli L cismini çarpmaktadır ve cisimlerin çarpışmadan sonra T saniye sonra ve T saniye önce ve sonra, evet hızlı konuştuk burada biraz, hareketleri gösterilmiştir. Buna göre ilk görüntüde KL nokta arası uzaklık nedir diye soruyor. Şimdi ilk çarpışma öncesine bakalım. L'nin momentumu yok. Sadece K'nın momentumu var ve K'nın momentumu da kütlesiyle hızının çarpımı. Bu çarpışma öncesi momentum. Şimdi çarpışma sonrasına bakalım. Hem K'nın momentumu var hem de L'nin momentumu var. Hatta şöyle diyelim, 24 santim giden hızına 24V, 18 santim giden hızına da 18V diyelim. Şimdi çarpışmadan sonraki momentumlar biri 24V çarpı MK. İşte MK çarpı 24V. Diğeri de 18V çarpı ML. Yani M çarpı 18V. Bunları ucuca koyduğunuzda çarpışma öncesi bu momentum var ya, bunu vermesi gerekir. Yani M çarpı VK'yı vermesi gerekir. Tamam. Bu arada kütleler eşit olduğu için şu MK, ML falan olayları silelim. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada bir özel üçgenimiz var. Bakın bu sayı 3'ün 6 katı. Görüyor musunuz? 3'ün 6 katı. Bu 4'ün 6 katı. O zaman bu da 5'in 6 katı 30 olmak zorunda. Yani 30 MV olmak zorunda. Demek ki çarpışma öncesi K'nın hızı 30V'ymiş. O zaman şu uzaklıkta 30 santimetre olur deyip böylece tertemiz çözerek yolumuza devam edebiliriz diyor ve bunu da böyle geçiyorum. Ve geldik burada bir başka soruya. Ne diyor bakalım? Sürtünmelerin ihmal edildiği düzlemde M kütleli cisim 4V büyüklüğünde hızla 2M kütleli cisim 2V büyüklüğünde hızla birbirine doğru hareket ederek esnek olmayan çarpışma yapıyorlar. Çarpışmadan sonra 2M kütleli cisim V büyüklüğünde hızla geri döndüğüne göre M kütleli cismin hızının büyüklüğü kaç V olur diye soruyor. Burada tabii şu bilgiyi bir hatırlayalım. Eğer cisimler birbirine doğru gelirken momentum büyüklükleri, bakın bu M çarpı 4V'den 4MV kadar. Bu da 2M çarpı 2V'den bu da 4MV kadar. Eğer momentumlar eşit büyüklükte ve birbirini sıfırlıyorsa geldikleri hızlarla geri dönerler diye bir özel durum vardı. Bunu ondan çözeceğiz. Yani bu 4V hızıyla gelen tekrar 4V hızıyla geri gidecek. Ters yöne. 2V hızıyla gelen de yine geldiği yöne 2V hızıyla gidecek. Doğru mu? Ama o zaman bunlar esnek çarpışma yapmıyor. Güzel. Esnek olmayan çarpışma yapıyorlarmış zaten. Evet. O zaman ona göre çözelim soruyu. Şöyle yapalım. Momentum korunumu yapalım burada.
Şimdi gelirken momentumların toplamı 0 mı? O zaman giderken de momentumların toplamının 0 olması lazım. O zaman bu 2m çarpı V'den 2mv momentumda gidiyorsa bunun da ters yöne 2mv momentumda gitmesi lazım. O zaman kütlesi m ise hızı 2v olmalı diye çözeceğiz. Demek ki bak bu soruda neye dikkat etmek gerekiyormuş? Esnek olup olmadığına dikkat etmek gerekiyormuş. Yani esnek olmayansa sadece momentum korunumu yapıyoruz. Ama ilk başta çözdüğüm gibi esnek çarpışma olsaydı ne diyecektik? Momentumlar eşitse geldikleri hızlarla dönerler diyecektik. Evet, o ayrıma dikkat diyorum. Evet, burada bir bilgi var. Bu bilgiyi şöyle bir görelim isterseniz. Şöyle biraz büyüteyim. Eşit çizgisel momentumlarla bir boyutta merkezi esnek çarpışma yapan cisimler çarpışmadan sonra kendi hızlarıyla geri dönerler. İşte bu az önce anlattığım olay. Yani M kütleli bir cisim 2V hızıyla geliyor olsun. 2M kütleli bir cisim de V hızıyla geliyor olsun. Bunların momentum büyüklükleri eşit olduğu için çarpışmadan sonra geldikleri hızlarla geri dönerler. Yani bu 2V ile geri giderken bu da V ile geri gider. Bu özelliği aman diyeyim unutmayın arkadaşlar. Ve evet, geçiyoruz. Bir başka özelliğe geçeceğiz şimdi. Önce bunu bir küçültelim. Evet. Geçemedik diğer özelliğe. İnşallah geçeceğiz. Evet. Şimdi diğer özellik artık büyütmeyeyim çünkü büyütüp küçültülen iş daha da zorlaşıyor. Burada da ne yazıyor? Eşit kütleli cisimler bir boyutta esnek çarpışma yaparsa çarpışmadan sonra birbirinin hızını alır. Bakın bu da çok önemli bir özellik. M kütleli bir cisim V hızıyla geliyor olsun. Bir başka M kütleli cisim de 3V hızıyla geliyor olsun. Biri K, biri L cismi olsun. Kütleler aynıysa birbirlerinin hızını alırlar. Yani 3V'lik hızı bu alır. Çarpışmadan sonra geriye 3V ile gider. Bu V'lik hızı da L alır. O da çarpışmadan sonra V hızıyla geriye gider. Buna da dikkat. Bu da eşit kütlelerse hızları değişirler özelliğiydi. Bu da önemli bir özellik. Biri durgun haldeki eşit kütleli cisimler iki boyutta esnek çarpışma yaparsa, şimdi bir tane M kütleli cisim geliyor V hızıyla. Diğer M kütleli cisim durgun. Hızı yok, sıfır. Bu iki cisim esnek çarpışma yaparsa çarpışmadan sonra cisimlerin hareket doğrultuları arasındaki açı 90 derece olur. Yani bu ikisi çarpıştıktan sonra biri bir tarafa biri bir tarafa giderken hareket doğrultuları arasındaki kalan açı 90 derece olur diyor. Bu da bence bilinmesi gereken bir özellik. MEB kitabında da sorduğuna göre bunu sorabilir. Bakın bir az önce yaptığınız bir örnek var. Bunu bir daha buraya getirip koydum. Bu örnekte dikkat edin. Biri durgun, görüyor musunuz? Hızı 0. Birinin ise hızı var. Ve kütleleri de aynı, görüyor musunuz? İşte bu ikisi çarpıştıktan sonra hareket doğrultuları arasındaki açının 90 derece olduğuna dikkat edin. Yani bu özelliği de doğrulayan bir örnekti. Ama bunu zaten çözmüştük biz. Bunu da evet çözmüştük. Geçelim burayı da ve geldik böyle bir Soruya ne diyor bakalım? Şekildeki gibi eşit kare bölmelere ayrılmış sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda KL noktalarından fırlatılan M kütleli cisimler T süre sonra O noktasında tamamen esnek olmayan çarpışma yapıyorlar. Yani esnek olmayan dediği yapışıp birlikte gidecekler. Buna göre cisimler çarpıştıktan sonra T süre sonra hangi noktada olurlar diye soruyor. Şimdi bakın bu M kütleli cisim böyle bir hızla geliyor. Kök 5 hızıyla. Öbürü de böyle geliyor bu tarafa doğru ve O noktasında çarpışıyorlar. Bir kere O noktasında çarpışabilmeleri için işte bu bir kök 5 geldi. Bir kök 5 daha gelecek. Bu bir 2 geldi. Bir 2 daha gelecek. Bu bize hızlar hakkında bir fikir veriyor. Yani bunun hızı 2 birim. Bunun hızı da kök 5 birim olmalı. Şimdi bakın bunun momentumu m çarpı kök 5. Yani böyle bir momentum değeri. Öbürününki de m çarpı 2. Onun momentumu da bunun ucuna eklediğinizde başlangıçtan bitişe doğru çizdiğiniz bu vektör bileşkeyi verir. İşte o bileşkeyi koyduğunuz anda bileşkenin bakın 4 yönüne götürdüğünü görüyorsunuz. Yani çarpışmadan sonra birlikte 4 yönünde hareket edecek ve T süre sonra da 4 noktasından geçecekler. Bunu da böyle belirtmiş oluverelim ve geçelim bunu da. Burada da bir bombamız patlayacak. Bakalım nasıl patlıyor bomba. Yerden düşey yukarı 40 metre bölü saniye hızla atılan 3 kilogramlık cisim 2 saniye sonra iç patlama sonucu 3 parça ayrılıyor. Şimdi 40 ile attınız. Şimdi 40 ile attınız, 2 saniye sonra bu hız 20'ye düşer. Yani patlama anında bombanın hızı 20 olacak. Şimdi kütle 3. Kütle 3. Hız 20 ise patlama öncesi kütle 3, hız 20 ise momentum 60 olacak. Momentum 60 kg metre bölü saniye. Şimdi 3 parça ayrıldı. Üçünde kütlesi aynı. M, M, M ya da 1 kilo 1 kilo diyelim ya. M, M demeyelim de birer kilo olarak söyleyelim. 1 kilo bu. 1 kilo bu. Bu 1 kilo da bu. Zaten 3 kiloymuş bomba. Şimdi ortaya çıkan parçaların momentumlarının bileşkesi, ortaya çıkan parça momentumlarının bileşkesi patlama öncesi momentumu vermek zorunda. Şimdi bu 1 kiloluk parçanın hızı 50 ya. Bunun bir sola bir de yukarı momentum bileşeni var. 90'ın karşısı 50 ise 37'nin karşısı 30, 53 derecenin karşısı da 40 olacak. Yani parçalardan birinin momentum bileşenleri 40 ve 30. Şöyle. Şimdi diğer parçaya gelelim. Diğer parçanın momentum bileşenleri bir sağa bir de yukarı momentum bileşeni olacak. 90'ın karşısı 50 ise 53'ün karşısı 40, 37'nin karşısı 30. Bunun da böyle momentum bileşenleri var. 30 ve 40. Şimdi üçüncü parçaya öyle momentum değerleri vereceğiz ki bileşke yukarı 60'ı verecek.
Bir kere yatay momentum olmadığı için üçüncü parçanın sağa 10'luk bir momentuma ihtiyacı var. Yani işte 40-40'ı götürsün diye. Sağa 10'luk momentuma ihtiyacı var. Bir de yukarı 60'ı sağlaması için aşağı 10'luk bir momentuma ihtiyacı var ki işte 70'ten aşağı 10 çıktığınızda 60 kalsın ve patlama öncesini versin diye. O zaman üçüncü parçanın momentumunun bileşkesinin 10 kök 2 olması gerekir diye arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunu da böylece söylüyoruz ve bunu da hemencecik geçiyoruz. Evet, sıra geldi 81. alıştırmaya. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda yerden V hızıyla eğik olarak atılan 5M kütleli bir cisim X yolunu alıyor ve çıkabileceği maksimum yükseklikte iç patlamaya uğrayıp 3 parça ayrılıyor. Parçalardan M kütleli olan serbest düşme hareketi yapıyor. 2M kütleli parçalardan birisi atıldığı noktaya geri düşüyor falan peştemal diyor ve diğer 2M kütleli parça atıldığı noktadan kaç x uzağa düşer diye soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu bomba tepeye çıktığında patlamadan önce yatay hızına Vx diyelim. Bu hıza Vx diyelim ve bu hızla x kadar gidecekti. Yani bomba patlamasaydı şöyle x kadar daha gidip buraya düşecekti. Ama ne oldu? 3 parça ayrıldı. Parçalardan M kütleli zaten direkt serbest düştüğü için onun hiçbir momentum yok. Şunun momentumu 0. Bunun üzerine çizelim. 2M kütleli de bombanın atıldığı yere geri döndüğüne göre demek ki geriye eksi Vx hızıyla gidiyor bu. O zaman üçüncü parçanın hızı öyle bir değer olmalı ki ona V üssü diyeceğim. Bu 2mV üssü momentumdan 2mV üssü momentumdan şu geriye 2mVx momentum ile giden şu geriye 2mVx momentum ile giden parçanın momentumunu çıkarttığınızda patlama öncesi o parçanın momentumu var ya 5mVx, onu vermek zorunda. Yani 2mV üssü eksi 2mVx eşittir 5mVx olmak zorunda. Şimdi bunu bu tarafa attınız. 2mV üssü eşittir 7mVx. M'ler sadeleşti. 2'yi de payda attığınız zaman V üssünün 7V bölü 2 olduğunu buluyorsunuz. Yani bu parça 7V bölü 2 hızla giderse 7x bölü 2 uzağa gider. Zaten bir x daha gitmişti. Şimdi ikisinin toplamı kadar uzaklaşmış olacak. Yani 7x bölü 2 artı x kadar ki o da 9x bölü 2 kadar uzaklaşma olacak diye ne yapıyoruz arkadaşlar söylüyoruz. Evet, bu sayfayı da temizledik ve devam ediyoruz. Burada da bir kaykaycı arkadaşımız var. Ne diyor? Kaykayla birlikte kütlesi 9M olan bir çocuk V büyüklüğünde hızla giderken elinde M kütleli topu yatayla 37 derece açı yapacak şekilde ve kaykaya göre de 5V hızıyla fırlatmaktadır diyor. Şimdi kaykayla birlikte kütlesi 9M olan çocuk.
Kaykayla birlikte kütlesi 9M olan çocuk. V büyüklüğünde hızla giderken elindeki M kütleli topu dediği zaman 10M etti toplam kütle. Şimdi başlangıçta toplam kütle 10M ve bu tarafa doğru V hızıyla gidiyorlar. Daha sonra çocuk elindeki topu yatayla 37 derece açı yapacak şekilde, tabi bize burada bu hızın yatay bileşeni lazım. Bir de dikey bileşeni var ama hızın dikey bileşeninin kaykaya aşağı yönde itme uygulayacağı için hareketine bir etkisi olmayacak. Tabi 53 derecenin karşısındaki bu hız da 4V olacağı için biz topun hızını, kütlesi M, topun kütlesi M, hızını da bu tarafa 4V olarak düşünelim. Ama kaykaya göre atmış ya. Tabi kaykaya göre atınca haliyle şu şeyi bir sol tarafa yazalım. Bu atılmadan önce. Atılmadan önce toplam momentum. Bu atılmadan önce toplam momentum. Momentum. Mom yazalım yeter. Şimdi M kütleli topu 4V hızıyla fırlattınız. Şunu biraz da sağ tarafa doğru yazacağım. Burada şey karışmasın. M kütleli topu sağ tarafa doğru 4V hızıyla fırlattınız. Bu durumda çocukla birlikte kaykayın da hızı V üssü gibi bir hız oldu. Onların da toplam kütlesi tabii 9M. Çocukla birlikte kaykayın da 9M. Tabii V üssü gibi hıza sahip olunca topun yere göre hızı 4V eksi V üssü olur. Çünkü siz topu sağ tarafa doğru fırlattığınız anda kaykayda ters yöne doğru bir hız kazanacağı için topun yere göre hızı 4V eksi V üssü olur. İşte bu elimizdeki topun momentumuyla çocuğun ve kaykayın momentumlarının bileşkesi atılmadan önceki toplam momentumu vermek zorunda. Şimdi buna göre hesap yapacağız. Tamam. Başlıyorum. Pardon şey yapalım. Hani çocuk sol tarafa doğru gidiyor ya momentum. 9M V üssü 9M V üssü eksi M çarpı 4V eksi V üssü eşittir atılmadan önceki 10 MV'ye. Şimdi sadeleştirme yapıyorum. Şu m'leri götürtüyorum. Bu m'leri. Sol tarafta 10V eşittir 9V üssü eksi 4V artı V üssü. 10V üssü 10V üssü eşittir. Eksi 4V öbür tarafa artı olarak geçiyor. 14V. Ve bu da sadeleştirme yaptığınız zaman V üssü eşittir. 7V bölü 5 çıkıyor. İşte kaykayın yere göre hızı 7V bölü 5 oluyor diyorum arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi geçiyoruz ikinci maddeye. İkinci maddede diyor ki yerden bakan gözlemciye göre top 37 derece açıyla atılırsa. Şimdi yerden bakan gözlemciye göre atılırsa o zaman şöyle diyeceğiz direkt. Yine tabii şu hızı 4V olarak alacağız. Ve topun, M kütleli topun momentumu sağ tarafa doğru 4V olur diyeceğiz. Tabii çocukla birlikte Kaykayın hızı da bunlara tabii toplam 9M kütleliler. Bunların ters yön hızı yine V üssü olacak. Ama bu sefer kaykayın hızını hesaba katmayacağız yere göre dediğinde. Çünkü niye? Yerdeki gözlemci artık ne görüyorsa top o hızla gidiyor demektir. Peki top atılmadan önce toplam momentum neydi? Toplam momentum 10 mv'ydi. Toplam momentum 10 mv'ydi. Bunu bilelim yine. Yine 9 mv üssünden 9 mv üssünden 4 mv'yi çıkarttığımızda 10 mv'yi ne yapacağız? Burada bulacağız. Bunu atıyorum bu tarafa 14 mv oluyor. 9 mv üssü eşittir 14 mv. M'ler gidiyor ve V üssü eşittir. Bu sefer de 14V bölü 9 geliyor diyorum arkadaşlar.